Birinci soru. Bu cümlelerde virgülün kullanım yerleriyle ilgili kurallarından hangisinin örneği yoktur? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Cümle içinde ara söz ve ara cümleleri ayırmak için ara söz veya ara cümlelerin başına veya sonuna konur. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konur. Yukarıda cümlelerimize baktığımızda sofra bezinin üstüne konmuş tahin, pekmez, peyniri yedi. Bu cümlede birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında virgül konduğunu görebiliyoruz. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Bu cümlede virgülün kullanım amacı anlama güç kazandırmaktır. Tekrarlanan kelimelerin arasına konmuş. Şimdi efendiler, müsaade buyurursanız size bir sual sorayım. Burada virgül ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için konmuş. Öyleyse burada virgülün sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur görevini göremiyoruz. O yüzden cevap B seçeneğidir. Dördüncü soru. Numaralandırılmış cümlelerin hangisi kişisel görüş içermez? Teknoloji baş döndürücü bir şekilde gelişiyor. Buradaki baş döndürücü ifadesi kişisel bir görüşü ifade eder. Yani bu cümle öznel bir cümledir. Çizdiği bütün resimleri maalesef çöpe attı. Buradaki ifade de kişisel bir görüş ifade eder. Yoğurt ve balık kalsiyum bakımından zengindir. Bu cümlede kişisel bir görüş yok. Yaşadıklarını güzel bir anı kitabı haline getirdi. Buradaki güzel ifadesi de öznel bir ifadedir. Kişisel bir görüşü içerir. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci soru. Söyleyenin kendi düşüncesini içeren cümleler öznel, kişisel düşüncesini içermeyen ve doğruluğu insandan insana değişiklik göstermeyen cümleler nesneldir. Bu açıklamaya göre edebiyatı seversek bilgimiz artar cümlesi öznellik nesnellik bakımından aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir? Edebiyatı seversek bilgimiz artar ifadesi öznel bir ifadedir. Öyleyse şıklarda öznel olan ifadeyi bulacağız. Bugün hepimiz mutluyuz. Bu söyleyenin kişisel düşüncesini içerdiğinden öznel bir ifadedir. Edebiyatı seversek bilgimiz artar ifadesiyle özdeştir. Otobüs seferleri arttırıldı. Oyuncaklar yerdeydi ve ağaç dalları kırılmış ifadeleri öznel ifadeler değildir. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir.
Altıncı soru. Deyimler, ilgi çekici bir anlatım özelliği taşıyan, genellikle gerçek anlamından ayrı bir anlamı bulunan kalıplaşmış söz öbekleridir. Buna göre cümlelerin hangisinde altı çizili ifade deyim değildir? Paha biçilmez bir ödül kazandılar. Sözünü tutmak için gece gündüz çalıştı. Eşsiz göl manzarası herkesin içini açtı. Gözümü açtığımda sabah olduğunu fark ettim. Yukarıdaki açıklamaya baktığımızda ilgi çekici anlatım özelliği taşıyan, genellikle gerçek anlamından ayrı kalıplaşmış söz öbekleri. Buna göre paha biçilmez, sözünü tutmak, içini açtı ifadeleri yukarıdaki açıklamaya uygun olarak deyimdir. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Bu metnin hikaye unsurları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Molla Mehmet şafak sökmeden kalktı. Çeşmeye giderek elini yüzünü yıkadı. Bir parça zeytin ekmek alarak yola koyuldu. Merasimin yapılacağı yere geldiği zaman kimseyi bulamadı. Gün henüz ağarmaya başlamıştı. Yola bu kadar erken çıktığına pişman oldu. Oturdu, bekledi. Üzerine bir ağırlık çöktü ve oracıkta uyuyakaldı. Uyandığında güneş iyice yükselmiş, etraf parpar parlıyordu. Birdenbire yerinden sıçradı. Söylene söylene kalabalığın toplandığı yere doğru yürüdü. Bu parçaya bakarak metnin hikaye unsurlarını bulmamız isteniyor. Kişilere baktığımızda Molla Mehmet olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışındaki şıkları eleyebiliriz. Kişiler Molla Mehmet. Zamana baktığımızda şafak sökmeden, gün henüz ağarmaya başladığı ifadeleri bizi sabah saatleri olduğunu gösteriyor. Öyleyse öğlen vakti ifadesini eleyebiliriz. Zaten merasim alanı olduğunu söylüyor. Ve olayın Molla Mehmet'in orada uyuyakalması olduğunu da söylüyor. Öyleyse doğru cevabımız A seçeneğidir.
on birinci soru. Sözün etkisini arttırmak veya anlatımı güçlendirmek için aralarında ilgi bulunan iki kavram ya da varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesine benzetme. Kişileştirilen canlı veya cansız varlıkların konuşturulmasına konuşturma, İnsan dışındaki canlı veya cansız varlıklara insanlara ait özelliklerin verilmesine kişileştirme, anlamı güçlendirmek için karşıt kavramların bir arada kullanılmasına karşıtlık, bir varlığı, olayı ya da düşünceyi olduğundan daha küçük veya daha büyük gösterilmesine abartma sanatı denir. Bu açıklamaya göre neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar dizelerinde kullanılan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Mısralardaki dostluk ve düşmanlık kavramları arasında zıtlık olduğu için karşıtlık sanatı kullanılmıştır.
İnsana ait olan dostluk özelliği insan dışındaki cansız varlık olan aynaya yüklenmiştir. Yani ayna kişileştirilmiştir. Doğru cevap B şıkkı, kişileştirme karşıtlık. on ikinci soru. Biz istediğimiz kadar birey olmanın ve farklılıkların anlamından söz edelim. Aslında çoğu zaman herkesin seçtiğini seçiyor ve sevdiğini seviyoruz. Herkesten ayrı bir yanımız, farklı bir rengimiz kalmıyor böylece. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden yakınılmaktadır? Herkesten ayrı bir yanımız, farklı bir rengimiz kalmıyor ifadesinden de anlaşılacağı gibi doğru cevap C şıkkı, özgür ve özgün olma yanılgısından. on üçüncü soru. Söylenenin kendi düşüncesini içeren cümleler öznel, kişisel düşüncesini içermeyen ve doğruluğu insanda, insandan insana değişiklik göstermeyen cümleler nesneldir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki metinlerin hangisinde öznel cümle yoktur? A şıkkı, yazarın son kitabını değerli buluyorum. Bu kitap bana hayatımda tekrar gözden geçirmem gereken şeyler olduğunu gösterdi. Kitabın açtığı kapıdan girdikten sonra birçok güzelliğin yanından geçip giderek yaşadığımı anladım. A şıkkında değerli bulmak, tekrar gözden geçirmek, kitabın açtığı kapıdan girmek gibi kişisel düşünce içeren ifadeler olduğundan A şıkkında öznel cümleler vardır. B şıkkında geçen akşam bir kitap okumaya başladım. Bu kitap kalbin gönül tellerini titretiyor okudukça. İnsan hayatına uzaktan bakış yerine hayatın içine dalıp onun içindeki tüm duygusallıkları önümüze seren bir yazar var karşımızda. Burada da gönül tellerini titretmek, hayatın içine dalmak, tüm duygusallıkları önümüze sermek gibi kişisel ifadeler olduğu için öznel cümleler vardır. C şıkkı, öykücülükteki başarısını kanıtlayan bir kitap yazmış. Nitelikli ve ufuk açan bir eser olmuş kanımca. Daha ilk sayfasından bu kitabı bilimle iç içe bir insanın yazdığı anlaşılıyor. Nitelikli ve ufuk açan ifadesi, kanımca gibi ifadeler kişisel görüş içerdiği için C şıkkında da öznel cümleler vardır. D şıkkı, yazarın son romanı geçen ay raflardaki yerini aldı. Yazar bir dergiye verdiği röportajda eserin kısa süre içinde ikinci baskısını yaptığı haberini verdi. Aldığımız son duyuma göre bu kitap İngilizce ve Fransızcaya da çevrilecekmiş. Bu metinde herhangi bir kişisel düşünce içeren ifade olmadığı için öznel cümle yoktur. Doğru cevap D şıkkı. on dördüncü soru. Bakır külçelerin çekiçle dövülerek şekillendirilmesi olan dövme tekniği en eski bakır işleme yoludur.
Bu yöntemde bakır rahat işlenebilmesi için önce ocakta tavlanır. Yumuşayınca çekiçle dövülerek yassı bir plaka haline getirilir. Elde edilen bakır plakaya yapılacak desen işlenir. Desen işleme ürünün özelliğine göre haftalar sürebilir. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren çelik keski ile bakırın üzerine desen işlemenin yaygınlaşması bakır eşyalara estetik bir nitelik kazandırma konusunda ustaların elini güçlendirmiştir. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Metnin genelinde bakırcılıkta kullanılan bir bakır işleme tekniğinden bahsedildiği için doğru cevap B. Bir bakırcılık tekniği. on beşinci soru. Fiil, kök veya gövdelerine m, dik, erek gibi belirli eklerin getirilmesiyle türetilen fakat fiil özelliğini yitirerek cümle içerisinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklere fiilimsi denir. Bu açıklamaya göre metninde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Cümlelere bakalım. O gün öğretmenimiz bizden, ailemizden birine yardım etmemizi ve yaşadıklarımızı ertesi gün sınıfta anlatmamızı istemişti. Bu cümlede yardım etmemizi kelimesinde yardım etmek fiili M M A ekini alarak isimleşmiş fiilimsi olmuştur. Yaşadıklarımızı kelimesinde yaşamak fiili dık ekini alarak sıfatlaşmış fiilimsi olmuştur. Anlatmamızı kelimesinde anlatmak fiili M M A ekini alarak isimleşmiş fiilimsi olmuştur. İkinci cümlede başta mutfağa yardım konusunda tereddütlerim vardı. Bu cümlede herhangi bir fiilimsi yoktur. Üçüncü cümle daha sonra ise öğretmeni, öğretmenim öğretmenimin verdiği sorumluluğu yerine getirmem gerektiği sonucunu sonucuna vardım. Bu cümlede verdiği kelimesi vermek fiili dik eki alarak sıfatlaşmış fiilimsi haline gelmiştir. Getirmem kelimesinde getirmek fiili M M A eki alarak isimleşmiş fiilimsi haline gelmiştir. Gerektiği kelimesinde gerekmek fiili dik ekini alarak sıfatlaşmış fiilimsi haline gelmiştir. Bu cümlede fiilimsi vardır. Dördüncü cümle mutfağa gidip annemin elime tutuşturduğu havuçları rendeleyerek işe başladım. Bu cümlede gidip kelimesi git, gidip kelimesinde gitmek fiili ip ekini alarak zarflaşmış fiilimsi haline gelmiştir. Tutuşturduğu kelimesi de tutuşturmak fiili dik ekini alarak sıfatlaşmış fiilimsi haline gelmiştir. Rendeleyerek kelimesinde rendelemek fiili erek arak ekini alarak zarflaşmış fiilimsi haline gelmiştir. Bu durumda doğru cevap B şıkkıdır.
on altıncı soru. Fiilden en, er, ecek ve benzeri eklerle türetilmiş ad ve sıfat görevinde kullanılan kelimelere sıfat fiil denir. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle doğruyu görebilir cümlesinde vereceğim sözcüğü sıfat fiildir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? A şıkkı, gerçeğin mayası gözle görülmez. Bu cümlede herhangi bir fiilimsi yoktur. B şıkkında kelebek gibi uçmakta ruhumuz derken uçmakta kelimesinde uçmak fiili mekmak ekini alarak isimleşmiş isim fiil olmuştur. C şıkkı yağmur diner dinmez evden çıkarız cümlesinde dinmek fiili r ve maz ekini alarak zarflaşmış zarf fiil olmuştur. D şıkkında bana gelen haber oldukça ümit verici cümlesinde gelen kelimesinde gelmek fiili en ekini alarak sıfatlaşmış sıfat fiil olmuştur. Doğru cevap D şıkkı. on yedinci soru. En büyük sorunlarımızdan biri iletişimsizlik değil midir? Konuşan, yazışan ama birbirini anlamayan bir toplum haline geldik. İnsanlara sorsanız herkes sohbet edebileceği birkaç dostu olduğunu söyler. Acaba öyle mi? Gerçekten sohbet etsek toplumda bu kadar üzgün insan olur muydu? Sadece konuşmak ya da mesajlaşmak değildir sohbet etmek. O aynı zamanda karşıdakinin anlattıklarına dikkat kesilmek, muhatabı adeta bir kitap gibi özenle okumaktır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Bu metinde konuşmak ve yazmak kadar dinlemenin de önemli olduğu vurgulanmıştır. Doğru cevap B şıkkı, dinlemenin. on sekizinci soruda numaralanmış cümlelerin hangisinde yanlış deyim kullanılmıştır? Birinci cümlede tezgah, tez, tezgahtarlıktan sonra berber çıraklığında da dikiş tutturamadı. Deyimimiz dikiş tutturamamak. Dikiş tutturamamak deyiminin anlamı bir işte uzun süre kalamamak olduğu için deyim doğru kullanılmıştır. İkinci cümlede biraz daha dişini sıkarsan her şey yoluna girecektir. İkinci cümledeki deyim dişini sıkmak. Dişini sıkmak deyiminin anlamı güçlüklere dayanmak, sabır göstermek olduğu için ve deyim doğru kullanılmıştır. Üçüncü cümlede biriken siparişleri yetiştirmek için üç kişi zaman ile yarışıyoruz. Üçüncü cümledeki deyim zaman ile yarışmak deyimi anlamı belli bir zamanda yapılacak işin hızlıca yapılmaya çalışılmasıdır. Bu yüzden deyim doğru kullanılmıştır.
Dördüncü cümledeki deyim, dördüncü cümlede bütün güzel haberleri aynı anda vererek onun bam teline bastılar. Bam teline basmak deyimimiz. Bam teline basmak deyiminin anlamı birini çok duyarlı olduğu bir konuda kızdırmaktır. Bu yüzden bu deyim bu cümlede yanlış kullanılmıştır. Doğru cevap D şıkkı. on dokuzuncu soru. İnsanın bir deneyimi sonrasında yaşadığı başarı ve başarısızlık hissi o konuda kendine olan güvenini ve dolayısıyla daha sonra karşılaşacağı benzer tecrübelere vereceği tepkileri etkilemektedir. Örneğin bir alanda yaşadığı birkaç başarısızlığın etkisiyle o alanda ne yaparsa yapsın başarısız olacağını kabullenen bir kişi mevcut durumu değiştirebilecek güce, yeteneğe ve şansa sahip olsa da başarma yolunda herhangi bir çaba göstermeyebilir. Aşağıdaki durumlardan hangisi bu parçada anlatılanları örneklemektedir? Doğru cevap D şıkkı. Katıldığı resim yarışmasında üç yıl art art arda derece alamayan Ali'nin sonraki yıl yarışmak istememesi. Ali katıldığı yarış, e, resim yarışmasında üç yıl başarısız olmuş ve bu başarısızlığını kabullendiği için bir daha yarışmaya katılmak istemiyor. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı. yirminci soru. Yazarın okuyucuyu kendi doğrularına inandırmak ve onu kendi gibi düşündürmek için kullandığı anlatım biçimine tartışmacı anlatım denir. Bu tanımlamaya göre aşağıdaki metinlerden hangisi tartışmacı anlatım örneğidir? A şıkkı, süslü ve parlak bir tepsinin içinde beş çay bardağı vardı. Çay bardakları kıpkırmızı çay ile doluydu. Çayın kokusu odayı mis gibi sarmıştı. Bu metinde düşündürmekten çok gözlem ön plana çıktığı için betimleyici anlatım tekniği kullanılmıştır. B şıkkı, evren sonsuz bir boşluktur. Bu boşlukta milyarlarca yıldız vardır. Boşluk her saniye her an büyür. Her saniye her an bir yıldız yok olur, olurken yeni bir yıldız doğar. Bu metinde bilgi vermek amaçlı olduğu için açıklayıcı anlatım tekniği kullanılmıştır. C şıkkı, kafasının içinde uçuşan onlarca soru eşliğinde bakkaldan içeri girdi. Ne zamandır aklı hiç bu kadar karışmamıştı. Bir ekmek, iki yüz elli gram zeytin ve bir de gazete alıp evin yolunu tuttu. Bu metin bir olay etrafında şekillendiği için bu metinde de öyküleyici anlatım tekniği kullanılmıştır. D şıkkı, sorumluluğun bireysel bir durum olduğunu sananlar çok yanlış düşünüyorlar. Sorumluluk toplulukla ilgilidir. Sorumluluk sahibi bir topluluk başarıya hep birlikte ulaşır.
Burada yazar kendi doğrularını okuyucuya inandırmak yoluna gitmiş, kendi gibi düşündürmeye çalışmış. Bu yüzden tartışma anlatım, anla, tartışmacı anlatım tekniği kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevap D şıkkıdır.